Hellcat.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Voucher Pack nedir? Nasıl kullanılır? Yani otolot. E, ondan sonra Kaul'u nasıl alırız? Bunların hepsini size tek tek göstereceğim. Şimdi öncelikle e, Familiar Tamer Kate var. Buraya geliyorsunuz. Familiar'a. Sağ tık. Burada e, görev var. İşte on Cajun, on Vulcan, ondan sonra on Bandicoot, on Worm. Onu yapıyorsunuz. Onu yaptıktan sonra size şöyle bir tane Kaul ek veriyor. Ondan sonra Kaul'u çıkartmak için de Familiar Summon veriyor. Oraya geliyorsunuz, ondan sonra en baştakine tıklıyorsunuz. Yumurtanızı atıyorsunuz buraya. Yumurtanıza isim veriyorsunuz. Ne oldu? Küstü mü bizim yumurtaya? <laughs> Şöyle yapalım. Tamam, şu an yumurtayı kırdı. Yumurtaya isim verdik. Kaul'umuzu aldık. Tamamdır. Şimdi Kaul'un kısa yolu P. Bunu üstünüze taktıktan sonra saniye çağırmamız lazım. Pet'in kısa yolu P. Buradan leveline, itemine bakabiliyorsunuz. İtemlerini buraya diziyorsunuz. Skill'leri kendisi level aldıkça açılıyor. Sizlik bir şey yok zaten. Pet'i ne kadar kasarsanız o kadar level alır. Ondan sonra eee şimdi gelelim hani otolota. Ondan önce size şunu da göstereyim. Buradan Familiar Shop'a giriyorsunuz. Şunlar eee petinizin görünümünü değiştiriyor. Hatta şöyle bir tane alalım birlikte. Petimizin görüntüsünü değiştirelim. Şunlar petin yemeği. Hani eee Kaul'u bununla besliyorsunuz. Yoksa Kaul enerjisi sıfıra düşüyor. Kapatıyor kendini. Bunlar Kaul'un yemeği.
Pet maması yani. Şöyle on tane de pet maması alalım yanımıza. Şu şekilde okey diyelim. Tamamdır. Şimdilik buradan kavlu kapatalım. <clears throat> Kavlu çıkartalım. Gelelim tekrardan buraya. Familiar Hatching Transformation. Gelelim buraya. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Confirm diyelim. Şimdi bizim petimizin şekli değişecek. Bize ne verdi? Balkan verdi. En sevmediğim, en nefret ettiğim. Bir tane daha alacağım. Şöyle. Düzgün bir şey ver ya şurada. Bak Hornet bile olur yani. <laughs> Bandicoot da olur. Tamam, o da olur. Şimdilik buradan Power Up Store'a giriyoruz. Power Up, <clears throat> Power Up Store'da şurada search bölümü var. Buraya loot yazıyoruz. Ondan sonra burada Voucher Fake, burada Voucher for Automatic Pet Looting yazıyor. Bunu bu diyoruz, alıyoruz. Tamamdır, bunu aldık. Şimdilik kapan. Şöyle direkt üstümüze geldi. Buradan Use Voucher diyoruz. Buradan Exchange Automatic Loot diyoruz. Exchange Automatic Loot. Tıklıyoruz ve otomatik toplama hazır. Şimdilik petimizi takalım. Çağıralım. Tamam, petimiz de geldi. P harfine basıyoruz. Item bölümüne yerleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size petin ayarlarını göstereceğim. Ee, buradan Options'a geliyoruz. Options'tan Looting Options'a geliyoruz. Consumable Item Looting. Bunu işaretliyoruz. Çünkü ee, kutunun içindeki itemlerle paraları toplar. Diğer çıkanları toplamaz. Bunu işaretliyoruz. Apply diyoruz. Save Settings diyoruz. Atıyorum size işte beş K'lık on K'lık üstü itemler toplasın diyorsanız buraya on bin yazıyorsunuz. Apply diyorsunuz.
Save setting diyorsunuz. beş on K'lık itemlerin, yani beş on K üstü itemleri toplayıp getiriyor. Şu şekilde. Zaten looting'de petimiz. <clears throat> Kendisi gidiyor, topluyor içinde ne var ne yoksa. Mevzumuz bu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sıfırdan serimiz var, bilginiz olsun. Doom Base'le sıfırdan. Yani bu karakterimiz sıfırdan serisi. Beğenip takip etmeyi unutmuyoruz. Yeni gelen videolar için bildirimi ve zil seslerini açıyoruz. Seviliyorsunuz. Diğer videolarda görüşürüz.
Hellcat.